Ömer Seyfettin Topuz. Seslendiren Mahmut Parlak.
Küçük başkentin sokakları bugün çok kalabalıktı. Tıpkı ilkbahardaki bir bayram gibi. Bütün kadınlar bol beyaz yenli sırma yelekli pazar esvaplarını giymişler, beyaz poturlu dinç erkeklerin dolu testilerle sundukları şarapları içerek coşuyorlardı. Genç, ihtiyar, kadın, çocuk, nihayetsiz bir hurra zinciri bağırarak sallanarak kalabalığın içinden geçiyor, canlı bir girdap dalgası halinde döne döne sarayın meydanında birikiyordu. Kilisenin çanları uğulduyordu. Sarayın kapısı önünde cesur boyar atları saf saf olmuş bekliyorlardı. Sabahtan beri çektiği şaraplarla epeyce başı dönen meşhur kumandan, toygasının siperini geri itti. Atının üzengileri üstünde biraz kalktı, ileri baktı. Yanındaki biricik zabitine, "Daha görünmüyorlar," dedi. "Geç kaldılar." "Evet. Niçin acaba?" Mankafa Türkler işte. Teşrifattan, merasimden ne anlarlar? Hem de Bizans'a layıkız derler. Nerede o incelik? Nerede? Önlerinde birdenbire genişleyen sık bir hurra halkası ikisini de susturdu. Gemlerini kastılar. Atlarını biraz çektiler. Kumandan istiklalini kazanan halkın bu deli, bu sarhoş sevincine bakıyor, keyifleniyordu. Yarı baygın kızlar şen delikanlıların kucaklarında, gaydaların ahengine ayak uyduruyorlar. "Yaşasın prens, yaşasın prens" nakaratını haykırarak yeni hükümdarlarının şerefine testiler deviriyor, oynuyorlar, sıçrıyorlardı. Son eflak tacını giyen papazı Tergoviç'te bozan Mehmet Bey, bir sene var ki kendisini Sancak Bey'i ilan etmişti. Ama Eflaklılar bu hakime boyun eğmemiş, Zips Kontu Zapolya'dan imdat istemişlerdi. İşte bu tehlikeli ittifaktan ürken Mehmet Bey, çarçabuk onların haklarını, imtiyazlarını, istiklallerini vermişti. Açık mavi, bulutsuz ufukta yükselen güneş, aydınlattığı kahraman boyar atlarının uzun mızraklarını yaldızlıyordu. Kumandan zırhlı göğsünü kabartan tatlı bir teessürle bir halka, bir askerlerine bakıyor, mahmuzlarıyla dokunarak atını şahlandırıyordu. Birinci zabit onun gibi iri, yakışıklı değildi. Kara kuru bir şey. Uzun saçları kırdı. Köse yüzü hem zayıf hem buruşuktu. Neşeli kumandan hora tepenler geçince yine atını ileri sürdü. "Kansız bir zafer kazandık," dedi. Siyah atının yelesini okşayan zabit, "Kansız zafer olmaz," diye başını salladı. "Niçin olmasın? Benim Türklere emniyetim yok. Kuşkulanmaya da hacet yok. Biz daha resmen ihtilale kalkmadan onlar haber gönderdiler. Gidiniz, bir şeyler tayin ediniz dediler. Biz zaten prensimizi tahtına çıkarmıştık. Şimdi işte bize de bir cemile yapıyorlar. Berat, sancak, davul, topuz göndermek bir cemiyetle mi? Yani tabiiyet alametleri." Coşkun kumandan görünmeyen bir surata tokat atacakmış gibi elini yukarı kaldırdı, hiddetli bir tehallükle "Asla!" diye bağırdı. "Biz artık müstakiliz. Berat, istiklalimizi tasdik etmektir. Sancak, davul, topuz da padişahın prensimize hediyeleri." Zabit cevap vermedi. Kumandan kadar içmediği için Türklerin hakikatini hala hatırlayabiliyordu. Elini kalçasına dayadı. Atının siyah yelesine daldı gitti. Kilisenin çanları beyninde ötüyordu. Halkın gürültüsü taşmış bir tufan gibi sarayın saçaklarına çarpıyor, muhafız neferlerin yüksek atlarını huylandırıyor, tepindiriyordu. Oynayanların içinde zorla kendine yol açan bir atlı kumandanı selamladı. "Elçi maiyetle beraber menzilinden çıktı," dedi. "Pekala, maiyeti kaç kişi var?" 300 atlı. Kumandanın solundan neferin sözünü işiten zabit, 300 atlı mı?" diye sapsarı kesildi. Evet, bugünkü teşrifata memur olan kumandan güldü. Gidi Türkler, sıkıya geldi mi nasıl da küçülürler. Hani eski gururları? Şimdi dünya değişti. Rumel'in de kuvvetleri yok. İşte prensimize büyük bir imparator muamelesi yapıyorlar. Birinci zabit daha beter sarararak sordu. Nereden anladınız? Elçilerin derecesi mahiyetinin adediyle mütenasiptir. İşte bak, padişahın hediyelerini, beratını 300 atlıyla bir elçi getiriyor. Elçi bunları yalnız getirseydi daha iyi olurdu. Niçin? İşte öyle. Ama biz kabul etmezdik. Neden? Çünkü şanımızla mütenasip olmazdı. Bir emir, lütuf, bir ihsan gibi. Halbuki böyle mahiyetinde 300 atlı bulunan bir elçi ne demektir biliyor musun? Ne demektir? Padişah bizim prense benimle eşitsin demek istiyor. Keşke eşit olmasaydı da bu 300 atlı eflaka girmeseydi. Sen bunamışsın Dimko. Birinci zabit acı acı gülümsedi. Tüysüz yüzünü ekşitti. Atının yelesinden kaldırdığı dalgın sönük gözleriyle kumandanına baktı. Ben bunamışım ha? Dedi. Koca eflakın içinde 300 atlıdan kuşkulanıyorsun. Bunlar elçi mahiyeti. İşlemeli mızraklarına, süslü esvaplarına, altın haşalarına, sırma eğerlerine aldanma. Göze parlaklıklarıyla çarparlar ama ellerinden bir şey gelmez. Bunlar Türk değil mi? Türk, ne olacak? Kılıçları ne kadar süslü olsa yine keser. Sen korkaksın. Bir avuç atlı. 300 kişi koca bir devletin içinde ne yapabilir? Kumandan sarayın önündeki atlılarına, onların etrafında sıkışık nizamda duran dal kılıç piyadelerine bir göz gezdirdi. Sonra atını oynatarak zabite döndü. Yalnız şu meydanda 4000'den fazla askerimiz var, dedi. Türkler teşrifatta bir kalabalık yaparlarsa hepsini tükürükle boğarız. Gaydalar sustu. Meydanın gürültüsü birdenbire durdu. Hora zincirleri dağıldı.
Ortadan geniş bir yol açıldı. Padişahın gönderdiği Türk ak bir atın üstünde yüksek kavuğuyla geliyor, uzun kaftanının etekleri iki tarafında çırpınıyordu. Arkasından tırıs süren, sırma takımlı, murassa kılıçlı maiyeti, yeni gördükleri bu halka gülerek bakıyorlardı. Saraya 50-60 adım kalınca muhafızların meşhur kumandanı alatını yine şahlandırarak ileri sürdü. Elçinin ta önüne geldi, selamladı. Öyle durdu. Yanına koşan yayan tercümanına söyletti. Burada attan ineceksiniz. Prensimizin sarayına yürüyerek gideceksiniz. Mütevazı Türk, pekala dedi. Atından indi, geniş omuzlu, orta boylu, düşük bıyıklı, esmer bir adamdı. Parlak ipek kaftanının altından görünen sırma kenarlı nefti esvaplarının, murassa kemerinin ihtişamı kalın vücuduna pek uymuyordu. Tavrında ince bir çelebilik değil, durgun bir askerlik vardı. Kalabalık meydan 300 Türk'le ağzı ağzına dolmuş gibiydi. Teşrifatçı kumandan kabararak tercümana bir teklif daha iletti. Maiyetin burada kalacak. Huzura yalnız gideceksin. Türk tercümana sordu. Padişah'tan getirdiğim şeyleri ben nasıl yalnız taşıyayım? Tercüman kumandana anlattı. Aldığı cevabı Türkçe olarak tekrarlattı. Maiyetten 3 nefer alacaksın. Onlar da yayı olarak arkandan huzura hediyeleri sokacaklar. Pekala. Hadi. Kumandan atını şahlandırarak hurra hurra diye kendini alkışlayan, keyifli halka boyun kırarak kabarıyordu. Bu ne zaferdi! İşte koca bir Türk elçisi arkadan yaya geliyordu. Sarayın kapısına gelince attan atladı. Tercüman vasıtasıyla nasıl arkasından huzura gireceklerini, nasıl selam vereceklerini, nasıl divan duracaklarını, elçiyle meşin kılıflı bir davul, kırmızı torbaya konulmuş bir sancak, ağır bir topuz taşıyan 3 askere anlattı. Kılıcını çekti. Taş basamakları bir hamlede çıktı. Büyük dehlizi geçti. Yeni mabeyinin adamları Türk elçisini görmek için kapılara üşüşüyorlardı. Elçi büyük kavuğunu sallaya sallaya yürüyordu. Adımları hem seyrek hem ağırdı. Etrafında kendine bakanlara gülümsüyor, selamlar veriyordu. İri siyah gözleri pek şen, pek parlaktı. Sağ kaşı yukarı kalkıktı. Kavuğunun kenarına dokunuyordu. Kumandan taç salonuna gelince durdu. Döndü. Türklerin kıyafetinde teşrifata mugayir bir şey var mı diye dikkatle hepsini bir süzdü. Sonra eliyle elçinin pek öne eğilmiş kavuğunu düzeltti, biraz itti. Prensin huzurunda nasıl eğileceklerini işaretle anlattı. Sonra iki tarafında yalın kılıçlı nöbetçiler duran yüksek kapı perdesini açtı. Önden girdi. Tahta oturan prense ilerledi. Yerlere kadar eğildi, geri çekildi, dışarı çıktı. Elçiyle 3 Türk ortada kaldılar. Yüksek tahtın etrafına bütün boyar reisleri, meşhur muharipler, voyvodalar dizilmişlerdi. Hepsi ayakta duruyorlardı. Açık pencerelerden giren çiğ bir aydınlık, bu ağır saray sükununa karışıyor, kalabalık salona tenha bir mabet hali veriyordu. Elçi koynundan çıkardığı beratı öptü, başına koydu.
Sonra yere bakarak ilerledi. Tahtta murassa bir heykel gibi kımıldamayan prense uzattı. Prensin sağ elinde altın bir asa vardı. Sol eliyle aldığı bu kağıda gayet ehemmiyetsiz bir şeymiş gibi baktı. Sonra solundaki mavi sorguçlu genç mabeyincisine verdi. Elçi yine gözleri yerde geri geri gitti. Ortadaki neferin omuzundan topuzu aldı. Bu gayet ağır, altın yaldızlı, sarı parlak kabzalı bir aletti. Yere bakarak yürüyor, gülümsüyordu. Bütün gözler hareketini takip ediyordu. Tahtın önüne geldi. Ansızın gözle görülemeyecek bir çabuklukla havaya kaldırdığı bu müthiş topuzu prensin elmas tacına öyle bir indirdi ki salonun içinde kimse kımıldayamadı. Hepsi olduğu yerde dondu, taş kesildi. Akabinde kaftanının altından büyük bir kılıç sıyıran elçi ulahça "İşte gördünüz ya, İstiklal sevdasına düşen asi cezasını buldu!" diye haykırdı. Gözleri alevlenmiş, boyu birdenbire bir dev kadar büyümüş, kavuğu sivrilmiş, düşük bıyıkları kabarmıştı. Boyar reisleri, zırhlı muharipler, kahraman voyvodalar cansız gibi kımıldanamıyorlar, tahtında kafası ezilmiş ölü hükümdarına baka baka titriyorlardı. Elçi salonun ortasındaki askerlerine döndü. "Hasan!" dedi. "Git kapıdan davul çal. Mustafa, sen de ulahça nara at. Meydandaki askerler hemen silahlarını bırakıp teslim olsunlar." Sonra sancağı tutana da "Hadi çabuk koş! Meydana sancağı dik!" emrini verdi. "Baş üstüne, baş üstüne!" diyerek üçü de koşarak dışarı çıktı.